Arkadaşlar hepiniz Alper Hoca ile Matematik Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün son konumuz olan 7. sınıflarda son konumuz olan cisimlerin farklı yönlerden görünümleri konusuna bakacağız. Şimdi arkadaşlar bu cisimlerin farklı yönlerden görünümü konusunu 3 boyutlu düşüneceksiniz, tamam mı? Şuraya bir bakalım önce. Önden görünüm demiş. Arkadaşlar düşünün ki elinizde, şimdi okulda olsak hani ben size gösteririm de. Şimdi küpleri düşünün, tamam mı? Veya elinize böyle küp küp şekerleri alın arkadaşlar. Bunların hepsini şeker olarak düşünün. Şimdi buradan önden görünüm dediği zaman şu şekilde önden 1, bakın 1, 2, bak 1, 2, 3. Şu sadece 3'ünü görüyoruz değil mi? Şuradan baktığımız zaman. Bakın burada sadece bunu görüyoruz. Çünkü bunun üst kısımları boş. Burada da sadece 2 tanesini görüyoruz. Üstten gördüğümüz zaman bakın küpleri böyle hani şekerleri üst üste koyabilirsiniz burada sorular çözerken 3 boyutlu. Bakın şunu gördüm, bunu gördüm, üstten bakıyorum. Şunu gördüm, şunu gördüm. Bakın bir de bunu gördüm değil mi? Şurası boş bak. Burada herhangi bir şey yok arkadaşlar. Sağdan görünümü ve soldan görünümüne baktım. Şimdi sağdan görünümü ve soldan görünümü burada simetrik çıktı. Simetrik ne demek? Hani aynısının bu tarafta tersi değil mi? Ayna gibi düşüneceksiniz. Şimdi şuradan baktığım zaman bak. Sağdan görünüme baktığım zaman şunu bakın şöyle görüyorum. Bir tane görüyorum. Çünkü bunun üstleri yok. Değil mi? Şuraya baktım. Bak şu o. Burada 1, 2, 3 tane görüyorum. Bak 1, 2, bir de burada 3 tanesini görüyorum. Başka bir şey var mı? Yok. Buradan baktığım zaman bir tane bunu. Şuradan baktığım zaman 1, 2, 3. Bak 3 tane var. Bir de bunun altında var ya. Cisimlerin farklı yönlerinden görünümü tamamen 3 boyutludur. Tamamen görmenize bağlıdır arkadaşlar. Şimdi mesela şuna bakalım. Arkadan, soldan, sağdan ve üstten görünümünü çiziniz demiş. Şimdi önden, arkadan, önden bir görelim bak. Önden bir görüyorum arkadaşlar. Şöyle bakacağım değil mi? Bak. Şöyle bakmam lazım. Şimdi bir tane çizdim. Bak bir tane çizdim önden görünümünde. Şu şuraya mı geliyor? 1, 2, üstte 2 tane var. O zaman bir tane buraya, bir tane de buraya çizeceğim değil mi? Evet. Bak bir tane de nereye çizeceğim? Buraya çizeceğim. Bu nereden görünümüdür arkadaşlar? Önden görünümü değil mi? Arkadan görünümü de yine aynı şekilde bak. Bir tane burada, bir tane burada, iki tane de burada ya. Aynı şekilde o zaman önden ve arkadan görünümü bu şekilde gelecek. Anlaştık mı? Şimdi hocam soldan ve sağdan görünümüne bakalım. Soldan ve sağdan görünümünü. Şimdi arkadaşlar şu şekilde ben bir sağdan bir bakayım. Şurada ne gördüm şu an? Bir tane kutu gördüm.
Bak buradan baktığım zaman değil mi? Şurada bir tane kutu gördüm. Şurada baktığım zaman bir tane de yukarısında gördüm. İki tane kutu gördüm değil mi? Hani bir altta bir üstte olmak üzere. Sağdan bakıyorum. Kafanızı çevirip öyle düşünün. İki tane kutu gördüm. Tamam. Soldan görünümüne baktığın zaman arkadaşlar bu sefer de hocam soldan baktığımız zaman hani simetri olmayacak mıydı? Bak şu şekilde aynı şekilde onu da buradan bakacaksın böyle. Aynı şekilde bakın ne yaptım? Simetrini de çizdim. Soldan ve sağdan da çizdim. Tamam. Bir de üstten görünümünü çizeyim arkadaşlar sizin için. Üstten görünümüne hemen bakalım. Rengimi değiştireyim. Onunla sarı yapayım. Arkadaşlar bakın üstten görünümde 1, 1 burada, 2 tane burada. Bir kere bunları çizdim. Bir burada, bir burada, iki tane yine burada. Bak bunları da çizdim. Şöyle. Tamam. Bak burada bir tane var ama şurası boş. Bakın burası boş. Üstten baktığınızı düşüneceksiniz. Burası bakın ne oldu? Boş oldu. Hadi bakalım cevaplara. Evet. Önden ve arkadan görünümleri doğru. Soldan ve sağdan görünümleri bakın sağ ve sol şeklinde yapmıştık. Doğru. Üstten görünümleri de ne oldu arkadaşlar? Doğru oldu. Tamam. Mantık olarak tekrar söylüyorum. 3 boyutlu cisimlerdir. Düşünün ki herkes eline birer tane böyle küp şekerleri alsın. Küp şekerleri bu şekilde dizdiği zaman bile hemen sağdan, soldan, yukarıdan, aşağıdan görünümlerine bakarak ne yapabilir? Soruları çözebilir arkadaşlar. Mesela şu soruya bakmadan önce hemen şurada bir tane mesela şunu bir şöyle karışık olan mesela şunu bir çizelim mi? Dur bir dakika, şunu çizelim şunu. Şimdi mesela buna bakalım. Hocam nereden bakalım? Üstten bir bakalım. Üstten çiziyorum arkadaşlar. 1, 2, 3. 3 tane var. Bir burada, bir burada. Hemen bunları da çizdim. Üstten çizdim. Bakın şurası boş şu kısım. Şurada da bakın üstten bakıyorum şu an. Bir tane de burada. Bu üstten görünümü. Tamam mı? Üst yazdım. Şimdi nereden bakayım bu sefer? Şu taraftan bakayım mı? Yani nereden? Sağdan bakıyorum şimdi. Şurası dolu. Evet. Şurası dolu. Şurası dolu. Değil mi? 3 tane kutu dolu. Şuradaki 3 tane kutu da dolu. Buradan baktığımda aslında bütün kutular dolu olmayacak mı? Şöyle birleştiriyorum. Buradan baktığımda bütün kutular dolu. Soldan baktığımda da yine bütün kutular dolu olacak. Değil mi? Tamam. Bir de önden bakalım arkadaşlar. Şuradan bakalım bir de. Şöyle.
3 kutu dolu. Buradaki üçü de dolu. Sadece şurası boş değil mi? Hadi bakalım. Şimdi önden baktım. Bak sadece burası boş. Önle arka. Bakın birbirinin simetri. Sol ve sağ. Bak birbirinin aynısı. Üstü de çizmiştim. Bu kadar. Tamam. Şimdi mesela şu soruya bakmanızı istiyorum birlikte. Evet. Şunu hemen açalım. Diyor ki belirli bir yönden görünümleri birim küpleri demiş. Yapılan izometrik kağıda çiziniz demiş. Bak. Sadece bunu burada bir tane göstereceğim. Önden görünüşünde arkadaşlar şurada bir tane kutu var. Yukarıda iki tane kutu var önden görünüşünde. Şurada da 3 değil mi? Bakın bir kutu var. İki tane kutu var. Bak şurada iki tane kutu varmış. Burada. Şurada 3 tane, şurada da bir tane var. 1, 1, şunlar 2, şu en alttakileri de 3 tane. Bu kadar. Tamam. Başka bir şey yok. Şimdi soruları biraz birlikte çözelim istiyorum. Birinci soruyu açtım. Üstten görünüm aşağıdakilerden hangisidir? Üstten bakacağım. Bir burada, bir burada değil mi? Bakın şuradası yok. O zaman şu yanlış. Bak şu yanlış değil mi? Bak bu da yanlış. Gitti. Cevap Adana. Anlaştık mı? Bak. Bir burada, bir burada. Şuradaki üçüncü kutunun yani şuranın boş olması lazım. Ama B, C'de de dolu. Soldan görünümü diğerlerinden demiş farklıdır. Bakalım. Şimdi 1, 2, bak şurası boş. Değil mi? Geri kalanlar dolu. Bak bunun da burası boş. Geri kalanlar dolu. Bak bunun burası dolu arkadaşlar. Şuradaki kutu dolu. Boş olması lazımdı. Ceyhan o zaman. Tamam. Şimdi diyor ki sağdan görünümü hangisidir demiş. Sağdan bakacağız. Sağdan. Buradan bakacağız. Şimdi şuraya bakalım. 1, 2, 3, 4 tanesi de dolu mu? Evet. Dolu. Bak yanındaki 3 tanesi de dolu mu? Evet dolu. O zaman sağdan görünümü ne olacak? Adana olacak. Diğerleri olmaz bak. Kafanızı çevirin şu şekilde bakın ya. Başka hiçbir şey yok. Evet. Mesela şuraya bakalım. Birim küplerden oluşmuş cisimlerden kaç numaralı küp çıkartılırsa sağdan görünümünde bir değişiklik olmaz. Sağdan 4'ü çıkartırsan bak değişiklik olur. Unutma. Şimdi 3'ü çıkarttığın zaman değişiklik olur mu? Olmaz arkadaşlar. Yine 2 numara gözükür. 2'yi çıkarsan yine 3 numara gözükür. Bak buradan bakacağım çünkü. 1'i çıkarsan da bir değişiklik olmaz. Hangisinde değişiklik oluyor? 4'te. Çünkü burası boşalırsa bunun arkası boşalacak. Tamam. Evet şöyle. Mesela şuna bakalım. Yapıyı diyor oluşturmak için kullanılan küp sayıları verilen şekil aşağıdakilerden hangisidir demiş. Tamam, çok güzel. Şimdi arkadaşlar üstten görünümü diyor yalnız. He. Şimdi üstten bakacağız. Şurada bir tane var değil mi? Bak şurada bir tane var. Bunu bir baktım. Bir kere şöyle bir şey olamaz. Şurada bir tane var. Bak böyle bir şey de olamaz.
Bak, şurada bir tane olacak. Bak, bu da olamaz. Direkt bir tane var, iki tane var, bir tane var. 2, 1, 1, 1. Bak gördün mü? Hemen direkt ne yapıyorum? Yorumlayarak çıkartıyorum. Başka bir şey yapmama gerek yok. Tamam. Diyor ki önden ve sağdan görünümü. Önden bakalım. Şuradan bak. Aa, şurası dolu olmalıydı. Dolu mu? Evet dolu. Sağdan bakalım. Sağdan da burası dolu. Cevap Adana bak. Bu kadar basit. Başka hiçbir şey yapmadım. Önden baktım buradan. Sağdan baktım buradan. Cevap buldum. Arkadaşlar konumuzu burada bitiriyoruz. 7. sınıf konularımız burada bitti. Bir sonraki dersimizde yine sorularımızı çözmeye devam edeceğiz. Ondan sonra da sizinle vedalaşacağız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.